Selam arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bu videoda bıldırcın yavrularımızdan bahsedeceğiz biraz. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi bu Cumuka kuluçka makinesinin kullanım tarifini yaptım. Gelişim ve çıkımda hangi sıcaklık ve hangi nem oranını kullanmamız gerektiğini anlattığım videoda e, yüklemeyi yeni yapmıştım. E, bıldırcın ve tavuk civcivlerin aynı günde çıkmasını isteme sebebimi size canlı canlı göstermek istiyorum. Bunlar aynı gün çıkım arkadaşlar. Şu an üçüncü günleri. Yani o videodakiler daha çıkmadı. Bunlar daha önce yüklemiş olduğum e, yumurtaların civcivleri. Şu an hepsi birlikte hani yaşayabiliyorlar. Hani bunlar bir haftalık olsa, mesela tavuk civcivleri bir haftalık olsa bu bıldırcın civcivlerini yanlarına koymamız mümkün değil. Muhtemelen ezerler. Ya bunlar üç günde böyle toparlandı. Çünkü yani bıldırcın civcivleri daha hassas oluyor. E, tavuk civcivine nazaran. Yani o yüzden aynı gün çıkım alırsanız aynı ana kucağında yani büyütebilirsiniz, bakabilirsiniz. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Yani <laughs> ilk geldiğimde bunları ölü zannettim ben. Hasta zannettim ama öyle bir durum yok. Bunlar gayet sağlıklı. Bayağı bir derin uyuyorlar sadece. Bir tane de böyle albino gibi bir şey çıktı. Yumurtalardan, bıldırcın yumurtasından. Ee, ne olduğunu anlayamadım. Tabii bunları şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yani çıkım sepetlerinin delikleri bunların ayaklarına uygun değil. Çıkım sepetlerinin altına da bir halı kaydırmaz tarzında bir şey koyarsanız, ki halı kaydırmaz tarzında demeyeyim, halı kaydırmaz koyarsanız daha iyi olur. Çünkü bıldırcınlarımın birçoğu, yani birçoğu on tane civarı e, ayrık bacak olarak doğdular. Yani doğumda bir sıkıntı yoktur muhtemelen ama tahmini yani zeminin kayganlığıyla alakalı bu tabi tavuk civcivlerinde de oluyor ama onların ayakları biraz daha tutucu olduğu için, deliklere uygun olduğu için onlarda bir sıkıntı yaşamadım şükür. Ama dediğim gibi bıldırcınlarda özellikle halı kaydırmaz kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bunlar artık alıştılar. Yani yemliğin içine de rahatlıkla girebiliyorlar şöyle küçük oldukları için, ki civcivler de giriyor aslında. İçine girip rahatça oradan yiyebiliyorlar. Sularına alıştılar, su içebiliyorlar. Tabii bunlara ilk on gün e, vitaminli su veriyoruz. on günden sonra gün aşırıya dönüyoruz. Bir gün vitaminli, bir gün normal su olarak Gelişimlerine devam ediyoruz. Tabii bu bıldırcınlarımız yaklaşık kırk beş günlük olduktan sonraki havalar da sıcak gidiyor. Yumurtlamaya başlayacaklar. Bunlardan sahiplenmek isteyen olursa, yani bir aylık olduktan sonra sahiplendirmeyi düşünüyorum. Kendim, e, yeteri kadar bir anacım olduğu için bunlar bana fazla. Sahiplenmek isteyen olursa, e, yani yorum yaparsanız ben oradan size dönüş yaparım arkadaşlar. Bir şekilde irtibata geçeriz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tabi bir de şöyle bir sorunumuz var. Bıldırcınlarımız küçük olduğu için suluklara girebiliyorlar. Tabi sorun değil. Ana kucağımız sıcak. Hemen kuruyacakları için pek bir sıkıntı olmaz. Bunlar ilk gün e, civcivde de, yani tavuk civcivinde de olduğu gibi bıldırcında da otuz beş dereceyle başlıyorum. Tabi bıldırcın olduğu için ana kucağımda ısıyı birkaç gün geç düşürmeyi planlıyorum. Zaten biraz daha havalar serin olduğu için yani birkaç gün geriden gelirsek daha iyi olur arkadaşlar. Bıldırcın zaten çok hızlı büyüyen bir canlı. O yüzden bir an önce yani toparladığı zaman kendini ısıyı istediğiniz gibi düşürebilirsiniz. Onu zaten kendi gözlemlerinizle karar verebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Şöyle son bir görsel atalım. Hayvanlarımız çok şükür sağlıklı. Hoşça kalın.